Herkese merhaba, ben Adil Yıldırım. Umuyorum ki iyisiniz. Şimdi erkeklere yönelik olarak bir video paylaşacağım arkadaşlar. Son dönemde topluluğumuzda erkeklerden çok fazla mesaj alıyorum. YouTube üzerinden ve Instagram üzerinden. <coughs> Şimdi hassas bir konu var. Şöyle ki, arkadaş modundan sevgili moduna nasıl geçerim? Ya birçok erkeğin problemidir. Ben çok şahit oldum. Ee, yurt dışında yaşarken de şahit oldum. İtalya'da. Ee, Türkiye'de de çok şahit oldum. Mesela bir kızla tanışıyor, işte bir şeyler hissediyor. Ama bir türlü duygularını gösteremiyor. Bir türlü kıza yaklaşamıyor. Bir türlü kendini ifade edemiyor. Bu konuda sıkıntıları var. Ee, kız da bir şeyler hissediyor ama erkek bunun adını koyamadıkça arkadaş modundan sevgili moduna bir türlü geçemiyorlar. Peki bir erkek nasıl davranmalı? Yani bu süreci nasıl yönetebilir? Şimdi bunları paylaşacağım sizinle. Kaç tane madde var? dört madde halinde paylaşacağım. Erkeklere sesleniyorum burada. dört madde halinde. Gerçekten hoşlandığınız, bir şeyler hissettiğiniz bir kıza arkadaş modundan sevgili moduna nasıl geçersiniz? Yani hassas bir konu. Gerçekten hassas bir konu. Çalıştım buna. Çünkü bu bana zaten dört beş aydır gelen bir soruydu. Bu konuya çalıştım ben. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Böyle bir arkadaşım vardı. Ya böyle birçok erkek tanıdım. Ama özellikle bir arkadaşım vardı ki tabii isim vermeyeceğim şimdi. <laughs> Yani birçok kızla tanışıyor. Ee, aslında iyi diyaloğu var ama hemen kanki oluyorlar. Diyorum ki abi bu sefer ne oldu? Hani bu kız güzel falan. Abi kanka olduk diyor. Ya bir şekilde yol sürekli kankalığa doğru gidiyor. Bir türlü sevgili moduna giremiyor. Ee, mesela burada sayacağım davranışlar bu arkadaşımda yoktu. Ve söylediğim zaman, bunları yap dediğim zaman da ya ben arkadaş modundan memnunum diyordu ama kızlar memnun değildi. Yani kızlar ilişki bekledikleri bir adamdan arkadaş modunda memnun olmazlar. Çünkü o adamdan ilişki bekliyordur. Adamın bir türlü buna doğru yol almaması, bir şekilde böyle sinyaller vermemesi kızların aslında çoğu zaman sinirini bozar. Yani kadınlar ilk tanıştıkları anda bir erkeği kafalarında konumlarlar. Yani bundan arkadaş olur, bundan sevgili olur. Bununla cinsel çekim var, bununla cinsel çekim yok. Yani direkt olarak kafalarında bir konumlama yaparlar. Bizi belli bir rafa koyarlar. Arkadaşlık rafı, işte sevgili rafı. İkisi de olmayan. Ya bundan ne arkadaş olur ne sevgili olur, hiçbir şey olmaz. Kadınlar çok hızlı kodlama yaparlar. Yıllar içerisinde çalışırken bunu ben gördüm. Erkekler çoğu zaman bu durumun farkına varmazlar ve nasıl davranacaklarını bilemezler yani. Hani bu kadına ben nasıl yaklaşmalıyım? Erkeği davranışlarında güdüleyen, yönlendiren konu cinsel çekimdir. Erkek gerçekten arzulayabileceği, cinsel olarak beğendiği, ya bu kadınla ben birlikte olabilirim, bu kadınla yatağa girebilirim dediği kadını sevgili modunda kodlamaya başlar. Bu çok önemli bir detay. Bununla ilgili olarak başka bir video daha paylaşacağım. Bir kadının erkeği arkadaş modunda değil de sevgili modunda yönlendirmesi yönünde. Nasıl olur da bir erkek sizi arkadaş değil de sevgili görebilir? Bu konuda kesinlikle bir video paylaşacağım, onu da hazırladım. Ama şimdiki konumuzdan uzaklaşmayalım. Bir erkek kız arkadaşına sadece arkadaş modunda kankitosuna, hani kankişine nasıl sevgili modu yapabilir? Ne gibi davranışlarda bulunması lazım? Erkeklerden gelen bir soru. Şimdi ilk madde arkadaşlar, duygularını belli et ve sorumluluk al. Bir erkek sorumluluk almak zorunda.
Yani duygularını belli edip sana aşık oldum işte sana hoşlanıyorum acayip derecede sana bağlanıyorum falan değil. Böyle bodoslama dalmayın çünkü ürkütebilirsiniz. Bu yanlış. Ama bir şekilde erkekler duygularını belli etmeyi bilir. Bakışlarıyla, beden diliyle, hareketleriyle, yaptığı esprilerle kadına duygularını belli eder. Bir arkadaştan fazlası olduğunu, arkadaştan öte bir his içinde olduğunu belli eder. Erkekler bunu bilirler. Sorumluluk burada önemli olan. Yani bir erkek duyguları nasıl belli edeceğini bilir. Erkeksi duygulara sahip, heteroseksüel bir adam bunu bilir. Ama sorumluluktan kaçabilir. Bir de şu var. Ya reddederse. Şimdi burada ikinci maddemiz bu. Reddedilme korkusu. Ya ya beni reddederse. Ya bazı erkeklerde bakın siz de şimdi dertleşeyim ben biraz. Bazı erkeklerde bu reddedilme korkusunun aşırı olduğunu gördüm. Yani ölüm korkusu gibi bir şey. Hani adam sanki ölecek yani Allah'ım diyor beni ya reddederse. Ya reddedilme korkusu nedir ki? Ya bir kadın seni reddettiği zaman ne oluyor yani? Özgüvenin tamamen yıkılıyor mu? Eğer özgüvenin tamamen buna bağlıysa zaten zor bir durumdasın. Çünkü özgüven sadece buna bağlı olamaz. Yani bir erkeğin özgüveni dış koşullardan, dışarıdan alacağı tepkilerden, cevaplardan bağımsızdır arkadaşlar. Özgüveniniz tamamen buna bağlı olamaz. Eğer sadece buna bağlıysa ciddi bir sorunumuz var demektir. Yani burada halletmemiz gereken ciddi bir problem var. Çünkü sadece buna bağlı olamaz. Özgüven, bir kadına gittin, konuştun. O da işte arkadaşın mesela. O da dedi ki ya hayır ben öyle düşünmüyorum. Yani ben bu duygularda değilim dedi. Tamam okey. İlişkine devam et. Nerede problem? Sen panik yaptıkça kadın senden uzaklaşır. Yani okey. Hepsi bu. Sadece şansını denedin. Duygularını belli ettin. Israr etmemek burada önemli. Saçma sapan bir ısrarın içine girmemeniz gerekiyor. Çünkü kadınlar bundan hoşlanmazlar. Israrcılık saçma bir şey. Yani bir kadın hayır dediyse hayırdır. Bitti. Bu kadar. Çok fazla ısrar etmeyeceksin. Eğer o fikirlerini değiştirip sana doğru geliyorsa eyvallah. Ama erkeklerin ısrarcı olmasını hiçbir zaman için. Hiçbir zaman için doğru bulmuyorum. Bence yanlış bir şey. Bence bu yanlış bir şey. Israr hatalıdır. Yanlış bir şey. İkinci maddemiz bu. Reddedilme korkusuyla başa çıkman gerekiyor. Gerekirse bu konuda terapi al yani. Hani ölüm korkusu gibi bunu değerlendiren, inanılmaz korkan erkekler var. Ben bunu doğru bulmuyorum. Yanlış bir şey. Üçüncü maddeye geçiyorum. Şimdi bu çok yapılan bir hata. Benim danışanlarım var. Erkek danışanlarım. Diyor ki kız beni sürekli arkadaş olarak görüyor Adil Bey. Bir türlü sevgili moduna alamıyorum. Biraz diyorum anlatır mısın? Hani bireysel danışanlarıma söylüyorum. Biraz anlatır mısın? Yani davranışlarını anlatıyor. Bir hatayı tespit ediyorum. Erkeklerin sürekli olarak yaptıkları bir hata var. Onun için de kadın doğal olarak seni arkadaş olarak görüyor. Çünkü bu hatayı yapıyorsun. Peki hata nedir? Arkadaşça tavsiyeler vermeyi bırak. Çünkü sen arkadaşça tavsiyeler verdikçe kız da seni arkadaş olarak görüyor. Ya belki kız da sana karşı bir şeyler hissediyor. Açılmanı bekliyor, açılmıyorsun. Bir de üstüne üstlük arkadaşça yaklaşmaya devam ediyorsun. Kızı niye suçluyorsun ki? Kız tabii ki seni arkadaş olarak görecek. Çünkü sen o frekansta o şekilde davranmaya devam ediyorsun. O frekanstan çık. Şimdi arkadaşlık modundan sevgili moduna geçmek iki farklı frekanstır.
Diyelim ki arkadaşlık frekansı burada, sevgili frekansı da burada. Sen bu frekansta yürümeye devam edip sevgili olmak istiyorsun. İmkansız bir şey. Frekansını değiştir. Yaklaşım tarzını değiştir. O şimdi sana sürekli bir şeyler danışıyor. Sen de arkadaşça tavsiyeler vermeye devam ediyorsun. Bir kere bunu kapat. Bunu kapat çünkü arkadaş modunda davranmaya devam ediyorsun. Eğer buna benzer arkadaşça davranış biçimlerin varsa onları da kapatman gerekiyor. Çünkü kız seni her zaman için arkadaşça görecek. Yani her zaman bir arkadaşı olarak kodlamaya <coughs> devam edecek. Ana konu bu. Ana konu bu. Arkadaşça tavsiyeler lütfen vermeyin sohbetler esnasında. Ve dördüncü konu. Bu da önemli. Şimdi bakın birinci maddede dedim ki duygularını belli et. Bundan çekinme ve sorumluluk al. Çünkü bazı erkekler duygularını belli etmekten korkuyor. Yani bence çok saçma. Arkadaşlar dördüncü madde bununla ilgili. Duygularını belli edemeyen erkekler var. Çekinen erkekler var. Konuşmaktan çekiniyor. Ya işte reddederse ben işte ölürüm, kendimi köprüden atarım falan filan. İnanılmaz bir şey. Bakın <laughs> ben gerçekten inanamıyorum. Mesela bu videoda bahsettiğim arkadaşıma bir türlü bir de tartışıyorduk yani. Diyordum ki ya duygularını belli etsene falan. Adam da bana diyordu ki ya abi böyle giremem ben olaya falan. Tamam da hep arkadaş oluyorsun ve sonra o kızlarla arkadaşlığın da devam etmiyor. Çünkü seni arkadaş olarak görmediler ki, yani yakışıklı bir adamsın yani. Belki senden bir beklentisi var. Düzgün, efendi bir adamsın. Duygularını belli et yani, harcama. Arkadaşlık tamam eyvallah da. Yani bir yere kadar. Çünkü kadın bir beklenti içine girebilir ve en azından şansını denemelisin. Bazı erkeklerin şansını deneyecek kadar bile cesareti yoktur yani. Bu ciddi bir sorun. Hayatta da ciddi problemler onları bekliyor. Bakın dördüncü madde bununla ilgili. Diyelim ki duygularını belli edemiyorsun. Diyelim ki kıza açılamıyorsun. O zaman aslında çok iyi bir sinyal verebilirsin. Yani duygularını anlatmadan çok iyi bir sinyal verebilirsin. Şimdi bu sırrı, bu formülü söyleyeceğim. O da şu. Bazı danışanlarımda şöyle bir olay var. Kız en son ilişkisini anlatıyor. İşte ona akıl danışıyor. İşte şu anda yakınlaştığı birisini anlatıyor ve çocuk acı çekiyor. Diyor ki abi üzülüyorum. Ya bir de bana ilişkilerini anlatıyor. Ben de dinliyorum. Ya bu bir kabus gibi falan diyor. Arkadaşlar büyük bir hata yapıyorsunuz. Bir şeyler hissettiğiniz kadının ilişkilerini dinlemeyin. Dinlemeyin ya, sizi ilgilendirmiyor. Ona açıkça söyleyin. Diyelim ki duygularınızı ortaya koyamıyorsunuz. Ona karşı duygularınızı açamıyorsunuz. Eyvallah. Tamam, peki bu konuyu tamir edemiyoruz. O zaman şunu diyeceksiniz. Bak ben e, senin ilişkilerinle ilgilenmiyorum. Kadınlar bunu anlarlar. Senin ilişkilerinle ilgilenmiyorum yani ben bunları dinlemeyeceğim. Tamam mı? Yani bunlar beni ilgilendirmiyor gerçekten. Başkalarını anlat ama ben senin ilişkilerini bana anlatmanı istemiyorum dediğiniz zaman aslında bütün duyguyu aktardınız. Hiçbir şey söylemeden her şeyi söylemiş oldunuz. Çünkü kadınlar bir şeyi çok hızlı anlarlar ve derler ki o burada bir şey var. Neden ilişkilerimden rahatsız oluyor ki? Çünkü bana karşı bir şeyler hissediyor. Açmış oldunuz kendinize. Üstelik kadın size karşı bir şey hissediyorsa eğer şunu diyecektir. Neden? Yani niye rahatsız oluyorsun ki?
O zaman işte bu gollük bir pastır. Anlatabiliyor muyum? Boş kaleye golü atacaksınız orada. Diyeceksiniz ki sen tahmin et, neden rahatsız oluyor olabilirim? Sen tahmin yürüt. Hani akıllı bir kadınsın. <laughs> Yani size pas veriyor, siz de golü atacaksınız. Eğer nedenini sormuyorsa, ya neden rahatsız oluyorsun ki falan demiyor, gülümseyip böyle susuyorsa o zaman size karşı bir şey hissetmiyor demektir. O zaman ilgilenmiyor demektir. Neden rahatsız olduğunuz falan onu hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Çünkü onun umrunda bile <laughs> umrunda bile değilsiniz. Üzgünüm yani. Sadece arkadaş modundasınız. Bakın burada dört tane çok önemli ipucu verdim arkadaşlar. Bunları kullanın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.